Çatışmanın birebir çözüm ya da uzlaşma ile sonuçlanması ya da gerginlik halinin sürmesi yönünden eşlerin çatışmayı ele alış biçimleri büyük önem taşır. Pekala, nelerdir bunlar? Tarafların çatışmayı ele alış biçimleri farklı farklıdır. Eşlerin çatışmayı çözümleyebilmesi için yapması gerekenler: 1. Uyma. Çatışmaya taraf olanlardan birinin kendi isteklerini dikkate almaksızın diğerlerinin isteklerini yerine getirebilmek için çaba içine girmesidir. 2. İşbirliği. Tarafların hem kendisinin hem de karşısındakinin isteklerinin bütünüyle karşılama amacına yönelik birlikte çaba göstermeleridir. 3. Uzlaşma. Eşlerden birinin diğerinin isteklerinin bir kısmını karşılayabilmek için kendi isteklerinin bir kısmından vazgeçerek iki istek arasında bir orta yol bulma çabası göstermesidir. 4. İlgisiz kalmak. Tarafların gerginlik yaratan duruma veya diğerlerinin isteklerine karşı kayıtsız kalmalarıdır. 5. Zorlama. Eşlerden birinin kendi isteklerini diğerine zorla kabul ettirme çabasına girmesidir.